Ödevimi yarına kadar bitirmem gerekiyor. Ama eğer bana saldırırsa kesinlikle hiçbir şey yapamayacağım. Jess, şunu keser misin? Tamam, tamam. Sadece oynamak istedim. Sıkıldım. Tabii, neler yapabileceğime dair bir fikrim var. Mükemmel. O zaman işimi sakince bitirebilirim. Ne yapıyorsun? Sana söyledim. İşime karışma. Tamam. Beni aşırı önlem almaya zorluyorsun. Peki ben ne yapacağım? Suzy yeter. Artık istediğini yapabilirsin. Çünkü odayı ikiye bölüyorum. Artık senin bir yerin var, benim de kendi yerim var. Ama birbirimizi rahatsız etmemeliyiz. Sanırım şimdi ne yapacağımı biliyorum. Sıkıcı ya. İşte bunu anlıyorum. Dur. Nereye? Nereye oluyor? Suzy ne yapıyorsun? Kim bu insanlar? Benim bölgeme girme, anlaşmıştık. Bunlar işçiler ve bölgemi süslememe yardım edecekler. Süslemek mi? Neden bu kadar çok işçiye ihtiyacın var? Sen saray yapmayacaksın umarım. Nereden bileceksin? Saray da olabilir. Şunu bana versene.
Wow!
Bir bakayım ver. Hey, ver şunu. Dur, çizgiyi geçemezsin. Pekala, her şeyi bitirdim bile. Teşekkürler. Bu da sizin paranız. Bu ne plan ya? Plan mı bu? Şimdi size bir odayı nasıl daha havalı bir şeye dönüştüreceğimizi göstereceğim. Yatağımın altında kendime havalı bir ev yapacağım. Evet, çok güzel olacak. Evet, böyle. Ve hiçbir işçiye gerek de yok. Gerçi yastıklarımı durduramıyorum. Ne yapıyorsun? Bu benim fikrimdi. Yatağın altında bir ev. Utanmıyor musun? Hırsız. Yatağın altında ev yapmayı senin bulmadın. O yüzden ben suçlamana gerek yok. Yine de evim daha havalı. Kahretsin, biliyorum. Jess, bana bakıp kıskanmana izin veriyorum. Çok mutluyum. Aslında ben de kendime harika bir ev yapacağım. Vay canına, oyuncaklara indirim var. Bu mağazayı ziyaret etmeliyiz.
Çekin elinizi. Hiçbir şeye dokunmayın. Sadece bakabilirsiniz. Tamam. Sadece bakıyordum. Kimse oyuncaklarımı almaya cesaret edemez. Özellikle de ücretsiz. Vay canına. Burada bir Huggy Wuggy var. Eller. Evet, hatırlıyorum. Vay be. Burada kocaman bir Huggy Wuggy var. Tabii bu kadar param yok. Ama sanırım güvenlik görevlisi görmeden bu sorunu çözebilirim. Ne oldu? Bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyorum. Ama ne? Merhabalar. Nasılsın? Aa, konuşan bir oyuncak. Yardım edin. Acilen gizli odama girmem gerekiyor. Ne kadar korkunç. Umarım burada kimse beni bulamaz. Ben de rahatlayabilirim ve dinlenebilirim. Merhaba ördek yavrusu. Az önce ne gördüğümü bir bilseydin. Nasıl da korkak bir güvenlik görevlisi. Ama ben hırsız değilim. Bu yüzden olan tüm parayı bıraktım. Umarım bir şey için yeterli olur. Suzy delir. Şimdi benim de yatağın altına koyacak bir şeyim var. Ve bu sıradan battaniyelerden çok daha havalı bir şey. Bu Huggy Wuggy battaniye. Evet. Diş çok tuhaf. Şimdi rahat bir atmosfer yaratmak için odayı posterle ve diğer havalı şeylerle süsleme zamanı. Evet, benim de buna ihtiyacım olurdu. Benim evim seninkinden daha havalı. Ama bu uzun sürmez. Sanırım odayı daha güzel hale getirmenin bir yolunu bulacağım. Burada ne yapıyorsunuz siz? Baba, çantanı alabilir miyim? Hayır, pembe bir çanta ihtiyacım var. Sırt çantasına değil. Yine de liseli bir kız olmak istiyorum. Erkek değil. Teşekkürler. Çok tatlısın. Evet, güzellik. Gerçek saraylar yapmışlar. Aa, bu da kim? Nasıl da korktu. Huggy Wuggy tüm yabancılardan mükemmel bir koruma. İyi günler. Sonunda ödevimi getirdim. Onu okuyabilir misiniz? Tabii, zamanı gelmişti. Sonunda Suzy de aklını başına aldı. Bakın, muhtemelen acıkmışsınızdır. Elma ister misiniz? Bende bir tane var. Hayır demezdim. Ay, kusura bakmayın kazara. Bir dahaki sefere elime verin. Bu benim şansım. Üzgünüm ama tahtaya daha çok ihtiyacım var. Onu buldum. Hey! Suzy, neredesin sen? Tahtam nerede? Şimdi çocuklara nasıl öğreteceğim? Önemli olan endişelenmemek. Tüm duygularınızı nasıl boşaltabileceğinizin yolunu biliyorum.
Al sana, al bakalım. Hırsız, elma mı dedin? İşte sana elma için, işte tahta için. Al Monica, güçlüyüm. Jess, elimde senin posterlerinden daha çok havalı bir şey var. Herhangi bir posteri kendim çizebilirim. Bak ve kıskan. Ne? Tahtayı nereden buldun? Ve neden ona ihtiyacın var? Resim yapmayı bilmiyorsun ki. Ne? Buna nasıl cüret edersin? Sen kendin hiç resim yapmadın ki. Sen ne? İşte şimdi sana çok yakışıyor. Sanki böyle görünmen gerekiyor gibi. Çok komik. Senin yüzünden yakalanmak zorunda kalacağım. Tahta fikri dahidir resmen. Her zaman değiştirebilecek büyük bir çizimden daha havalı ne olabilir ki? Odayı farklı sevimli oyuncaklarla tamamlamak kaldı. Örneğin burada tek boynuzlu at şekilde bir lamba var. Lamba mı? Işıklar varken lambana kimin ihtiyacı var ki? İzle ve tadını çıkar. Evet, güzellik. Vay canına, bu gerçekten güzel görünüyor. Ne yapacağım peki? Tek boynuzlu atım şimdi acı nasıl görünüyor? Aynen, o benim ışıklarla kıyaslanamaz. Ne yapacağım peki? Benim de havalı bir şeye ihtiyacım var. Ve sanırım bunu nereden alacağımı biliyorum. Benim küçük bir arkadaşım var. Ben Hulk'um. Kötü ve korkunç Hulk. Merhaba Quentin, bana yardım edebilir misin? Şu ayıya ihtiyacım var. Alabilir miyim? Benim ayıcığım mı? Onu seviyorum ama. Bu yüzden hayır, yapamazsın. Neden bu kadar açgözlüsün? Ya sana Nutella verirsem? Hala bir çocuğum da ama bunun çok küçük kavanoz olduğunu ben bile anlıyorum. Ne kadar açgözlüsün? Ya cips? Kocaman Pringles. Cips mi? Evet, cipslerden vazgeçmeyeceğim. Ama bu yeterli değil. Başka bir şeye ihtiyacım var. Daha mı? Elimde sadece bir kova dondurma kaldı. Uygun mu? Vay canına, evet. Onu buraya ver. Ay alabilir miyim? Tamam. Sadece dondurmamı bana ver. Yaşasın. Çok teşekkür ederim Quentin. Kaçtım. Bu ne? Dondurma nerede? Yani beni kandırmaya mı karar verdin? Sana Quentin'e yalan söylemek neymiş göstereceğim. Hemen eve gitmem gerekiyor.
Bakın yardımcım. Bu kız beni kandırdı. Ona mutlaka bir şeyler yapılması gerekiyor. Örneğin fotoğrafta bıyık çizmek. Evet, çok iyi oldu. Ben bir dahiyim. Senin de hak ettiğin bu, yalancı. Görünüşe göre onu kandırdığımı hala anlamadı. Ama yine de ayıyı aldım. Sonunda kendime gerçek bir gökyüzü yapabilirim. Farklı renklerde parlayacak bulutlar.
Yeah.
Nasıl da güzel. Çok iyi. Harika görünüyor. İşte bunu anlıyorum. Arka ışık. Yeni yıl ışıklarından daha iyi. Andy, bizi unuttun mu? Hadi ileri. Kazanmamıza az kaldı. Hadi. Tamam, bundan bıktım. Şimdi görecek. Ne yapıyorsunuz? Sadece ödülünüzün işe yarayıp yaramadığını kontrol ediyordum. Hadi şimdi çizin. Oyun konsolü harika. Bunun için savaşmaya değer. Sakin ol Lily. Çizimim neredeyse hazır.
Yeah.
Oh hayır. Her şeyi mahvettim. Devam etmenin bir anlamı yok. Ama her şey henüz bitmedi. Hala kağıdım var. Kara yerleri çizmek çok daha kolay. Bu ne ya? Birinci sınıf öğrencisi çizimine benziyor. Ama Lily iyi gidiyor. Onu geçmem için bayağı çalışmalıyım. Renk katmanın zamanı geldi. Mavi oldukça uygun. Onu durdurmam gerekiyor. Güle güle boya. Bu da ne böyle? Beni kirletenin işi bitti.
Resimlerimize baksan daha iyi olur. Bayağı çalıştım. Ben de. Kabul et Andy. Benim işim en iyisi. Evet, Mary'nin mavi boyası yerinde. Her şeyi anladım. Bu sizin işiniz. İntikam almak zamanı. Ne yapıyorsun? Dur. Ya evet, boyadan duş almak pek hoş değil. Mary tebrikler, sen kazandın. Harika. Konsol artık benim. Birlikte oynayalım mı? Vay canına, bu çok heyecan verici.
Wow!
Andy, bunu sana yedireceğiz. Yeni tur, yeni bir ödül.
What?
Ne yapıyorsun? Size bir numara gösteriyorum. İşte bunlar altın külçeleri. Olamaz. Muhtemelen bir serveti var orada. Ağırlar bayağı. Pekala, işe başlayın. Acele etmemiz gerekiyor.
Here we go!
Hadi çabuk olalım. Acaba bütün bu altınları ben alırsam ne olacak? Sanırım sabahtan akşama kadar altın içinde yüzeceğim. İstediğim her şeyi alacağım. Bari fırçayı alsaydın hayalperest. Ancak ne kadar az rakip olursa o kadar iyi. Birkaç dokunuş kaldı ve hazır olacak. Lily yine beni yenecek. Ona bir hamam böceği yerleştirmemiz gerekecek. Böceklerden korkuyorum. Onu kazanmam için bir şansım var. Güvenirlik için sarı boyasımı alayım. Dur yardım edeyim. Teşekkürler Kate. Boyam nereye gitti? Tamam, turuncuyu alayım. Bu altın mı? Zavallı ya. Çizmemin orijinalden alet edilemez.
Durun. Resimleri gösterin. Ben hiçbir şey yapamadım. Bu başarısızlık Mary. Peki ya benimki? Altına benzemiyor. Ama Kate'de sanat eseri resmen. Ben kazandım. Oley! Fırçalar senin. Neredeler peki? Aa, acıtıyor. Zavallı şey ödülünü alamadı. Altın hala benim. Size ne versem acaba? Bir fikrim var. Nasıl da tatlı. O çok güzel. Otur şuraya bebeğim. Onu okşamayı çok istiyorum. Onu en iyinize vereceğim. Başlayın. Bu sefer kesin kazanmalıyım. Daha fazla turuncu eklemeliyiz. Bence gayet iyi oluyor. Oh hayır, çizimime su döktüm. Ya şimdi ne yapacağım? Buldum. Yüzümü tuval olarak kullanacağım. Ama hiç kediye benzemiyorsun. Ben daha iyi bilirim. Rahatsız etmeyelim. Dahası mükemmel bir kediyi nasıl çizeceğimi biliyorum. Elime sağlık. Yüzü hazır. Bedenini bitirmemiz gerekiyor. Şimdi küçük detaylar. Kate, aferin sana. Seni aşmam gerekiyor ve sanırım nasıl yapacağımı biliyorum bile. Ne kadar güzel bir balığım var. Sadece kimseye söylemeyin. Vay canına, zaman doldu. Bakalım kızlarda neler var. İşte benim resmim bu.
Orijinal. Lili, bu hiç kedi gibi değil. Hiçbir şey anlamıyorum. Ben de benziyor mu? Tamamen. Sanırım biz kazananını bulduk. Yaşasın, teşekkürler. Ne diyorsun bebeğim? Neler olup bittiğini anlamıyorum. Karar değiştiriyorum. Lili kazandı. Hiç adil değil. Balık çizmişti ama. Bu kurnaz hareketin beni zafere götüreceğini biliyordum. Onu tutabilirsin Kate. Neredeyse unutuyordum. Bu senin için bir hediye. Kızıl yakışıklı. Görünüşe göre hoşuna gidiyor. 7 ödülünüzü nasıl çizeceksiniz? Buldum. Beyaz bir masa tam gereken. Pop-it! Şuna bir bakın. Ne güzel bir şekli var. Ve bu düğmelerden kopamıyorsun. Evet, neredeyse zamanı unutuyordum. Başlayın. Şimdilik biraz rahatlayayım ben de. Yine ilginç yoldan gideceğim. Şekil mükemmel. Renkleri eklemek için geriye kalan tek şey kaldı. Oy, sevmedim bunu. Eminim çok daha iyi yapacağım. Ellerimle çizmeye çalışacağım. Vay canına, sanki gerçek bir popit yaptım. Üzgünüm ama bu bir leke gibi görünüyor. Bana mı öyle geliyor? Kalbim hiç benzemiyor. Bunu düzeltmem gerekiyor. Bana neyin yardımcı olacağını biliyorum. Evet, bunu kullanacağım, çok benziyor. Sadece biraz büyütmemiz gerekiyor. Çünkü bir mesele kaldı. Kağıdı alıyorum ve çiziyorum. Mükemmel oldu. Şimdi de boyalayalım.
Çok zekiyim ya. Ne? Zaman doldu mu? Durun. Kabul et. Bu mükemmel. Hayır işte bile. Ama ben de. Fena değil. Ama benimki daha iyi değil mi? Yaşasın, yine kazandım. Gerçi hayır, Mary kazandı. Nasıl Mary, neden? Öyle işte Lili o zaman. Ya da Mary. Ya kafam karıştı. Buldum. Bakmadan size atacağım. O benim olacak. Düşünme bile. O kadar kolay pes etmeyeceğim. Çok ilginç bir manzara. Vay canına. Beklenmedik bir son. Fırçalar rafa kaldırıldı. Boyalar bitti. Ama çekimlerden gelen komik anlar neyse ki hala bizimle. Onlara bak ve gül. Yakında görüşürüz.